Herkese iyi günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Videonun en sonda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Trabzonspor'da Abdullah Avcı dönemi sona erdi. Başkan Ertuğrul Doğan tepkilere daha fazla kayıtsız kalmadı. Ee, Abdullah Avcı uzun zamandır tartışılıyordu ve bugün deyim yerindeyse deprem etkisi yaratan karar alındı. Abdullah Avcı'ya veda edildi. Peki bu sürece nasıl gelindi? Yeni hoca kim olacak? Evet, Bordo Mavililer kimle hemen masaya oturdu? Bu detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında hikaye Trabzonspor'la Abdullah Avcı'nın hikayesi on Kasım iki bin yirmi tarihinde başlıyor. Bordo Mavililer kötü gidişatın ardından e, Abdullah Avcı ile anlaşmış ve altmış bir yaşındaki hoca Trabzon'a ayak basmıştı. Aslında o gün Trabzonspor için tam anlamıyla bir dönüm noktası olmuştu. Ligin sekizinci haftasıydı. Bordo Mavili takım sekiz haftada sadece bir galibiyet almış, dört kez kaybetmiş ve ligin on yedinci sırasına demir atmıştı. Abdullah Avcı geldikten sonra müthiş bir değişim yaşandı. on yedinci sıradan aldığı takımı e, ligin sonunda dördüncü sıraya taşıyarak Avrupa kupalarına taşıyan Abdullah Avcı e, gerçekten de inanılmaz bir istatistik elde etmişti. Öyle ki ligin ilk sekiz haftasında dört kez kaybetmişti Bordo Mavililer. Ancak Abdullah Avcı geldikten sonra oynanan otuz iki maçta sadece üç kez rakiplerine boyun eğmişti. Müthiş bir istatistik yükseliş dönemi başlamıştı aslında Abdullah Avcı'nın Trabzon'a ayak bastığı gün. İlk döneminde Abdullah Avcı sekiz yüz kırk sekiz gün görev yapmıştı. Dediğimiz gibi e, özellikle ilk sezon patlamanın ardından zaten işte Perşembenin geleceği çarşambadan bellidir sözü yerine gelmiş. Ardından da çok uzun zamandır yaşanan şampiyonluk hasreti Abdullah Avcı'yla sona ermişti. İstatistiklerine baktığımızda Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'un son zamanlarda gelmiş en başarılı hocası olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ancak futbolda dün yoktur. Futbolda bugün vardır. Bunlar geçmişte kalmıştır. Futbol süreklilik isteyen bir süreçtir ve devamlı başarılı, hele Trabzonspor gibi bir takımı çalıştırıyorsanız, hedefi olan e, bir takımı çalıştırıyorsanız mutlaka başarılı olmak zorundasınız. Bunu net olarak bir kez daha gördük. Aslında ilk döneminden sonra bir düşüş dönemine girmiş Trabzonspor ve Abdullah Avcı ile yollar ayrılmıştı. Arkasından Nenad Bjelica gelmişti. Hırvat hocanın yaptığı hatalar sonrası Trabzonspor yedi aylık aranın ardından on iki Ekim iki bin yirmi üç tarihinde bilindik bir adrese, yani yeniden Abdullah Avcı'ya yönelmiş ve altmış bir yaşındaki hoca Trabzon Havaalanı'na dön, e, ayak bastığında yeni gelmedim geri geldim diyerek ikinci dönemini resmen başlatmış oluyordu.
Ee, dediğimiz gibi ikinci dönem geçtiğimiz sezon Trabzonspor Abdullah Avcı'yla e, istatistiklerine baktığımızda e, yine de başarılı olduğunu söyleyebiliriz. otuz maça çıktı, on yedi galibiyet, dört beraberlik, dokuz mağlubiyet almış durumdaydı ve e, bu sezondan umutlar çok fazlaydı. Çünkü kendisi de bizzat sık sık açıkladığı gibi daha agresif, daha temaslı, daha rakibi boğan, dominant futbol oynayan bir Trabzonspor oluşturmak için çalıştıklarını, bu yönde transferler yaptıklarını, Trabzonspor'un bu sezonda şampiyonluğun en büyük adaylarından birisi olacağını, oynadığı futbolla taraftarını mutlu edeceğini söylemişti. Ancak bunlar sadece vaatte kaldı, bir türlü yerine gelmedi. Özellikle son dün oynanan Gallen maçı sonrası sert e, tepkilerin dozajı daha da artmıştı Abdullah, Abdullah Avcı'ya yönelik. Son zamanlarda sürekli istifa tezahüratları yapılıyordu. Bunu hem Abdullah Avcı hem Başkan Ertuğrul Doğan bir şekilde kulak e, ardı ediyordu. Ancak e, bıçak kemiğe dayanmış olacak ki e, Başkan Ertuğrul Doğan böyle bir karar aldı. Aslında sabah saatlerinde Bordo Mavili yönetimin Başkan Ertuğrul Doğan'la bir durum değerlendirmek, değerlendirme toplantısı yapmak için bir araya geleceğini duymuş, bunu öğrenmiştik. Ancak ne olursa olsun yöneticilerin bir kısmı Abdullah Avcı'yı da istemese son kararı Başkan Ertuğrul Doğan verecekti. Ee, Ertuğrul Doğan tabii ki Abdullah Avcı'nın artılarını, eksilerini, gelinen son durumu masaya yatırdı ve e, altmış bir yaşındaki hocayla görüşerek kendisiyle yola devam etmeyeceklerini net olarak bildirdi. Şu anda dediğimiz gibi fesih görüşmeleri yapılıyor. Abdullah Avcı dönemi e, sona eriyor. Bu sezon Süper Lig'de sadece bir maça çıktı, hatırlayalım. Sivas deplasmanıydı ve Trabzonspor'un şu anda bir puanı var. Abdullah Avcı e, yani lige Süper Lig anlamında başlamamış sayılır. E, zararın neresinden dönersen kârdır. Bir e, doku uyuşmazlığı vardı bu sezon. E, futbolcularla Abdullah Avcı'nın bağının koptuğunu dünkü videomuzda da söylemiştik. Yani Abdullah Avcı'nın istediklerini e, futbolcular belki de sahada yapmıyorlardı. Bir şekilde bir anlaşmazlık, arada bir e, uyumsuzluk söz konusuydu. Bir türlü bu e, durum atlatılamadı. Doğal olarak tüm takım değişmeyeceğine göre ilk hedef Abdullah Avcı'ydı ve beklenen gelişme de yaşanmış oldu. Böylece Abdullah Avcı dönemi, yani ikinci Abdullah Avcı dönemi bugün resmen sona erdi. Peki Trabzonspor'un Trabzonspor e, pazar günü Eyüpspor deplasmanına gidecek. E, İstanbul'da bu maç. E, takımın başında çok büyük ihtimalle İhsan Derelioğlu'nun çıkacağını söyleyebiliriz. Tabii ki çalışmalar devam ediyor. Trabzonspor yönetiminin Abdullah Avcı'dan E, belki de sözleşmesi tam e, kendisine yola devam edilmeyeceği belirtilmeden Şenol Güneş'le masaya oturduğunu söyleyebiliriz. Evet, Bordo Mavili yönetim Şenol Güneş'le şu anda boşta olan efsane hocasıyla bir görüşme yapmış durumda. İkinci hedefte Fatih Tekke var. Başkan Ertuğrul Doğan'ın uzun zamandır zaten takip ettiği, beğendiği bir isim Fatih Tekke. Oynattığı futbolla gittiği her takıma temas etmesi, bir futbol tarzının olması sebebiyle sevdiği Fatih Tekke ile bu gece Fenerbahçe maçı sonrası masaya oturacağını öğrendik. Yani Trabzonspor'un yeni dönemdeki hocası da yüzde doksan dokuz oranında e, Türk olacak. E, bunun Şenol Güneş'le ilk temas kuruldu. Fatih Tekke ile de görüşme yapıldıktan sonra Bordo Mavili yönetim hangi hocayla e, çalışacağına karar verecek. Bunun önümüzdeki hafta, yani pazar gününe yetişme ihtimali yok. E, önümüzdeki hafta Trabzonspor'un yeni hocasının açıklanmasını artık rahatlıkla bekleyebiliriz. Zaten bir milli ara olacak. Bir zaman e, sıkıntısı yok e, şu aşamada. Ancak ne olursa olsun ya, ya Şenol Güneş ya da Fatih Tekke gelecek. Başkanın e, gönlündeki aslanın Fatih Tekke olduğunu biliyoruz. E, birkaç defa kendisini öven açıklamalarını hatırlıyoruz zaten. E, yönetim kurulu kendi arasında oylama mı yapar, nasıl bir şey olur bilmiyoruz. Ancak e, çok büyük ihtimalle ya Şenol Güneş olacak ya Fatih Tekke olacak. Bu iki hoca arasında bir karar verilecek. Şenol Güneş zaten dinlendi, projeler anlattı. Şenol Güneş sıra Fatih Tekke'de. Bu gece yarısı Fatih Tekke ile bir araya gelecek olan Başkan Ertuğrul Doğan kısa süre içerisinde iki hocadan birisine karar kılacaktır. Abdullah Avcı dönemi dediğimiz gibi sona erdi. Abdullah Avcı Trabzonspor'a bir Süper Lig şampiyonluğu, iki Süper Kupa bıraktı. Ee, son derece istatistikli anlamda başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Çok uzun zaman İstanbul'un üç büyük takımına yenilmemesi, İstanbul takımları karşısında e, müthiş bir seri elde etmesi, Papara Park'ı rakiplere cehenneme çevirmesi, e, bunlar hatırlanacaktır. Ancak a, baktığımızda tarihe geçen başarısı iki Süper Kupa, bir de Süper Lig şampiyonluğu oldu Abdullah Avcı. Ancak futbolda dün yoktur. Futbolda bugün vardır. Dün dünde kalmıştır. Sonuç olarak bugün oynattığı futbol beğenilmeyen Abdullah Avcı, e, Avcı'yla yola devam edilmeme kararını bizzat Başkan Ertuğrul Doğan vermiş durumda. Yeni hoca ya Şenol Güneş olacak ya da Fatih Tekke olacak. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. İnanın o yorumlar her şekilde e, okunuyor. Bazen cevap veriyoruz. E, başkaları da görüyordur tabii ki video, e, yorumları. Trabzonspor taraftarının nabzını tutmak için yorumlar çok önemli. Mutlaka yorumlarınızı videoların altına bekliyoruz. Yeni videolarla, yeni son dakika gelişmeleriyle karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese bir kez daha iyi günler diliyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.